Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki gelişim psikolojisi notlarına şöyle bir bakacağız. Konu oldukça ilginç. Çocuklukta aile içinde üstlendiğimiz roller, bugünkü yetişkin hayatımızı, yani şu anımızı nasıl etkiliyor?
Evet.
Amacımız bu notlardan önemli noktaları çekip çıkarmak ve bu rollerin hayatınızdaki olası izlerini belki biraz daha görünür kılmak.
Kesinlikle çok temel bir bağlantı noktası bu, evet. Çocuklukta yani bazen farkında bile olmadan bazen de bize verilen roller oluyor.
Ne gibi mesela?
İşte ailenin akıl hocası sanki ya da sorun çözücüsü. Bazen de tam tersi e, hani hep sorunların e, merkezindeki günah keçisi.
Hı hı. Bu notlar da aslında tam bunu vurguluyor. Bu roller öyle geçmişte kalmıyor. Yetişkinlikteki kimliğimizin, davranışlarımızın bir parçası olabiliyor.
Evet, evet, notlarda da geçiyor zaten bu roller. Sorumluluk sahibi çocuk.
Arabulucu, günah keçisi, yani o şey, hedef gösterilen kişi. Hatta bazen maskot varmış, aileyi neşelendiren ya da kaybedilmiş çocuk, hani daha görünmez olan.
Evet, evet.
Bunlar kulağa ne kadar tanıdık geliyor, değil mi? Ve notlar diyor ki bunlar sadece etiket değil, adeta birer davranış, duygu setiyle birlikte geliyorlar.
Tam olarak öyle. Ve işin ilginç yanı e, bu rollerle birlikte öğrendiğimiz o başa çıkma yöntemleri var ya, iletişim biçimleri, hatta dünyaya bakışımız, bunlar yetişkinlikte benzer bir stres ya da ilişki durumuyla karşılaştığımızda sanki böyle otomatik pilota bağlanmış gibi devreye giriyor.
Evet. Hmm, otomatik pilot gibi. Aynen. Mesela notlarda geçen bir örnek var. Çocukken sürekli ailenin arabulucusu olmak zorunda kalmış biri düşünün.
Tamam.
Yetişkinliğinde çatışmadan kaçınma eğilimi gösterebiliyor. Veya kendi ihtiyaçlarını söylemekte e, zorlanabiliyor. Bu olasılık yüksek deniyor. Çok çarpıcı gerçekten. Yani şu an belki iş yerindeki bir tartışmada verdiğim tepki ya da eşimle yaşadığım bir iletişim tıkanıklığı, kökenini yıllar önceki o arabulucu rolden alıyor olabilir.
Olabilir. Aynen öyle. Belki de o sorumluluk sahibi rolden. Notlar da tam bu bağlantıyı kurmanın önemini vurguluyor. Yani bugünkü otomatik tepkilerimizin kökenini anlamak, değişim için ilk adım diyorlar.
Anlamak? Evet, bu çok mantıklı.
Kesinlikle. Yani sadece ne olduğunu değil, neden öyle davrandığımızı anlamaya başlıyoruz.
Hı hı.
Ve notlara göre bu farkındalık, e, o sıkışıp kaldığımız döngüleri kırmak için bir anahtar olabilir.
Nasıl yani? Bir örnek var mı aklınızda?
Tabii, mesela hep güçlü durmak zorunda kalan o sorumluluk sahibi çocuk rolünü düşünün.
Tamam.
Bu kişi yetişkinliğinde yardım istemekte niye bu kadar zorlanıyor? Ya da kırılganlığını göstermekte neden çekiniyor? İşte bunu fark edebilir.
O rol ona çocukken belki iyi gelmişti, bir işe yaramıştı ama ama şimdi yetişkin hayatında bir engel teşkil ediyor olabilir.
Ama şimdi. Anladım.
Notlarda peki şey, bu rollerin hep olumsuz yanları mı vurgulanıyor? Yoksa
Ha, güzel nokta. Hayır, her zaman tamamen olumsuz değil aslında. Mesela sorumluluk sahibi olmanın getirdiği bir organizasyon yeteneği olabilir, değil mi?
doğru, o planlama becerisi falan.
Veya arabulucu rolü empati yeteneğini geliştirmiş olabilir. Bu gibi olumlu yönlerde tabii ki yetişkin hayata taşınıyor ama asıl mesele şu: bu rol ne kadar katılaşmış, ne kadar esnek yani.
Aynen. Hayatımızın diğer alanlarını ne kadar domine ediyor? Kontrolü ne kadar ele geçirmiş? Asıl soru bu.
Yani denge önemli.
Tam olarak bu. Denge meselesi. Rolün getirdiği becerileri bilinçli kullanmak başka bir şey, o rolün e, kalıbına sıkışıp kalmak başka bir şey.
Anlıyorum.
Notlar bu kalıpların ne kadar derine işleyebileceğini de gösteriyor. Hatta bazen kendimizle ilgili temel inançlarımızı bile şekillendirebiliyorlar. İşte ben ancak başkalarına yardım edersem değerliyim gibi.
Vay canına. İşte bu yüzden kendinize belki de şu kritik soruyu sormak gerekiyor. Bu eski roller bugünkü hayatımda bana hizmet mi ediyor yoksa beni engelliyor mu?
Evet, bu kilit bir soru gerçekten.
Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında, yani dinleyicilerimiz için çıkarım ne olmalı? Bu kısa sohbetimiz umuyoruz ki size kendi geçmişinizdeki rollere ve bugünkü yankılarına şöyle bir bakma fırsatı vermiştir.
Hı hı.
Yani notlardaki bu bilgilerle kendi deneyimlerinize dönmek e, aydınlatıcı olabilir.
Kesinlikle.
Ve üzerinde düşünmeniz için belki son bir fikir daha bırakalım. Çocukken giydiğiniz o kostüm var ya, hani üstlendiğiniz rol.
Evet.
Bugün hala üzerinizde mi o kostüm? Eğer öyleyse bu kostümün hangi parçaları gerçekten size ait, hangilerini artık çıkarma, geride bırakma zamanı geldi?
Güzel bir metafor oldu bu.
Bu, yani kişisel gelişim yolculuğunda insanın kendine sorabileceği, üzerine düşünebileceği güçlü bir sorgulama alanı diye düşünüyorum.